İsmail sabah okula büyük bir heyecanla geldi. O gün okulun futbol takımı seçmeleri vardı. Kalbinde umut, yüzünde tebessümle çantasını sırtladı. Okulun bahçesi heyecanla doluydu. Öğretmen düdüğü çaldı, seçmeler başladı. İsmail topu dikkatle sürdü, gözleri parlıyordu. Kalecinin açıldığını gördü, uzaktan çok sert şut attı. Ama bir anda ayağı kaydı ve yere düştü. Top kalecinin üzerine gitti. Arkadaşları sessiz kaldı. Olanları dikkatlice izliyorlardı. İsmail'in içi burkuldu ama pes etmedi. Tam o sırada bir el omzuna dokundu. Arkadaşları ona güveniyorlardı. "Hadi İsmail, birlikte başarabiliriz," dediler. Takım yeniden sahaya döndü. Sahanın ortasında daire oluşturdular. Maç tekrar başladı. Bu kez takım paslaşarak hızla ilerliyordu. Herkes uyum içindeydi ve İsmail gelen pası çok iyi değerlendirerek topu ağlarla buluşturdu. Topa o kadar sert vurdu ki top ağları deldi. Arkadaşları sevinçle "İsmail, İsmail" diye bağırıyorlardı. O gün İsmail anladı. Önemli olan gol atmak değil, takım olabilmekti. Çünkü gerçek zafer birlikte kazanmaktı.